Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kestane pişireceğiz. Önce kestanelerimizi keseceğiz ve ılık suya atacağız. Şu şekilde kestanenin şöyle iyice çok bıçağa batırmadan şu şekilde kesiyorum ve ılık suya atıyorum. Şu şekilde kestanenin bu kısmını kesiyorum. Şöyle ılık suya atıyoruz. Bu şekilde bütün kestanelerimi dilimleyeceğim. Evet, kestanelerimi kestim. Yarım saat bu şekilde suyun içerisinde dinlenecek ve daha sonra pişmeye geçeceğiz. Evet, kestaneleri yarım saat ılık suda beklettik. Suyunu süzdük. Bu şekilde şimdi diziyoruz. Ben közmatikte yapacağım. Siz tavada isterseniz bundan varsa bununla ya da fırında istediğiniz her şeyde yapabilirsiniz. Bu şekilde diziyorum. Evet, kestanelerimi dizdim ve sık sık çeviriyorum bu şekilde. Çevire çevire pişireceğiz artık. Evet, kestaneleri sürekli çevirerek pişirdik. Gördüğünüz gibi kestaneler çok güzel açıldı. Yarım saat ılık suda bekletmiştik. Bu şekilde yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun.